Milli görüş yanardağ olmuş patlıyor ve otuz bir Mart'ta milli görüşün büyük şahlanışı için Türkiye'miz ve milletimiz gün sayıyor elhamdülillah. Bütün anket firmaları, araştırmacılar, gazeteciler, yorumcular, hatta rakip siyasi partilerdeki siyasetçiler tek bir konuda mutabık kalmışlar. O da şu: otuz bir Mart'ta oylarını arttıracak tek parti Yeniden Refah Partisi olacak diyorlar. Evet, bütün Türkiye'de yeniden refah rüzgarı esiyor. Meydanlar, sokaklar, caddeler, Anadolu, Trakya, bütün Türkiye bu sefer yeniden refah diyor. Bu sefer milli görüş diyor. İşte resmi üye sayılarımızdaki artışı biliyorsunuz. dört yüz seksen bin oldu. iki yüz altmış binden dört yüz seksen bine altı ayın içerisinde fırladı. Böyle bir büyüme, altı ayda yüzde seksen beşlik bir büyüme başka hiçbir siyasi partiye nasip olmaz. İnşallah şimdi seçimlere beş yüz binin üzerinde üyeyle gireceğiz. Türkiye'nin üçüncü büyük siyasi partisi olarak üye sayısı bakımından. Arkasından ne olacak? Bakın günde iki bin beş yüz üye yapıyoruz. Ayda yetmiş beş bin üye yapar. Seçimden sonra bu tempoyla devam edeceğiz ve inşallah bir milyonu da geçeceğiz. Önce otuz bir Mart'ta yerel yönetimlerde iktidar, arkasından iki bin yirmi sekizde iktidar inşallah. on dört Mayıs'tan önce dedi ki bak bu yanlış yoldan dönün. Bu borç, faiz, zam, vergi ekonomisini bırakın. Önce millet anlayışıyla milli görüşün ekonomik tedbirlerini uygulayın. Biz mutabakat metnini bunun için yazdık. Spor olsun diye yazmadık. Milletimiz rantçı belediyecilikten bıkmış, yaka silkiyor. Kibirli, millete tepeden bakan, milletle arasına duvar örmüş, rüşvetçi, üç liralık işleri on liraya ihale eden, aradaki yedi lirayla kendisini çevresini finanse eden, garibanın sokaktaki tezgahına müsaade etmeyen ama kendi rant tezgahına da kimseyi dokundurtmayan, milletin derdiyle dertleneceğine kendi makam aracının markası ve modelini düşünen, kibirli, çifte standartçı, vatandaşa değil yandaşa çalışan, adam kayıran, torpilci, belediyenin bütçesini borca ve faize batıran, Bu rantçı belediyecilik anlayışından bu millet yirmi seneden beri bıkmış usanmış. E diğer taraftan heykelci belediyeciliğe mi gidecek? Hayır. seksen dokuz doksan dört arasında bu S H P, bu C H P zihniyeti belediyeleri perişan etti. İlleri, ilçeleri perişan etti. Çöp, çamur, çukurla anılır oldu illerimiz. doksan dörtte koşa koşa Refah Partisi'ne bu millet zor teslim etti bu belediyeleri. Canını bu C H P zihniyetinden zor kurtardı. Şimdi de yine kendi belediyelerinde dünyanın en yüksek faiziyle dolar borçlanıyorlar. Belediyeleri boğazına kadar borca faize batırıyorlar. Hiçbir dişe dokunur hizmet yapabildikleri de yok. E öyleyse millet bir de doksan dörtteki Milli Görüş Belediyeciliğini hatırlıyor. Hele şurada Çorum'da rahmetli Arif Ersoy hocamızın o belediyecilik hizmetlerini hatırlıyor Çorumlular. Öyle olunca da rantçı belediyecilikten, heykelci belediyecilikten bıkan, usanan, kaçan millet koşa koşa Milli Görüş Belediyeciliğine, ahlaklı belediyeciliğe ve yeniden refaha koşuyor elhamdülillah. Halen daha ihracat devam ediyor. Halen daha ticaret devam ediyor. Ya bari gidip İsrail'le savaşamıyoruz da hiç olmazsa şu ticareti kesin, şu ihracatı kesin. Oradaki Gazze'li yavrulara, masumlara bir gıda yardımı, bir insani yardım ulaştırın. Altı asır Filistin'in, Kudüs'ün, Gazze'nin hamisi olmuş, dünyaya adalet, huzur ve barış dağıtmış Osmanlı'nın torunları olan bizlere bu yakışıyor mu? Bize mi kaldı İsrail'le ticaret yapmak, İsrail'e dikenli tel göndermek? Üzülerek ifade ediyorum ve vatandaşlarımızın bu üzüntüsüne de sonuna kadar katlanıyorum. Evet, yeter artık, kanımıza dokunuyor. Şu Malatya'daki İsrail'i korumak için kurulan Kürecik radar üssünü kapatın. Bize mi kaldı katil Siyonistleri İran füzelerine karşı korumak? Biz bağımsız bir devlet değil miyiz? Bu Gazze'deki katliama resmen ve fiilen destek olan Amerika'nın İncirlik üssünü kapatın.
Derman oluruz derde, Erbakan'ın ismi var, hep dualı ellerde. Onların hürmete, sevdalıyız ülkeye, hizmet görsün Türkiye, ahlaklı belediye, yeniden refah ile sevdalı.
İşte Çorum, işte teşkilat, işte ahlaklı belediyeci.